Bölgesinden Hasan Çukur Hocam yapacaktır bilgilerinizi.
Evet, Nedim Gürel kurasını çekiyor Kocaeli. 4 numara Nedim Gürel. Kürşat Şevki Korkmaz kurasını çekiyor. 1 numara Kürşat Şevki Korkmaz. Arif Akın çekiyor Kocaeli Karamürsel. 2 numara Arif Akın. Ali Güngör Ekin çekiyor Karamürsel. 3 numara Ali Güngör Ekin. Mustafa Eren Kara. Çok acele cazgırların yanına gel.
Evet, minik iki boyunda dereceye giren
Mustafa Eren Kara, kimliğini düşürmüşüm. Kimliğin bizde. Kimliğini gelip bizde var. Mustafa Eren Kara.
Yıldırım adına güreş yapıyor. Arif Akın, Pehlivanlar Diyarı, Kocaeli Karamürsel. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyük Akın adına güreş yapıyor. Bugün burada Duman işi iş adamı Karaduman kazanlarının sahibi Sayın İsmail Karaduman adına güreş yapıyor. Nedim Gürel, Kocaeli. Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Lütfi Türkkan adına güreş yapıyor. Aynı zamanda